Yukarıdaki bölge türlerinden hangilerinin değişim sürecinin daha uzun olduğu söylenebilir? Evet, fiziki özelliklere göre oluşturulan bölgelerin sınırlarının değişimi daha uzun sürede gerçekleşir. Bu yüzden kayalık ve Ant Dağları sistemi daha uzun sürede e, değişebilir, belki değişmeyebilir. E, sıcak çatışma bölgeleri beşeri özelliklere göre oluşturulduğu için kısa sürede değişebilir. Tundra iklim bölgesi fiziki özelliklere göre oluştuğu için uzun süre değişir. Avro para birim bölgesi e, beşeri özelliklere göre oluşturulduğu için kısa sürede değişebilir. Evet, daha uzun olduğu söylenebilen bir ve üç. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Haritada gösterilen koyu renkli bölgelerin ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Evet, bitki örtülerinin orman olması gösterilebilir. Her ikisinde de yağış fazla. Yağış fazla olduğu için e, bitki örtüleri ormandır. Kişi başına düşen gelirin fazla olması Orta Afrika için söyleyemeyiz. Ortalama insan ömrünün uzun olması söyleyemeyiz. Beşeri özellikleri farklı çünkü. Birisi gelişmiş bölge, birisi gelişmemiş bölge. Laterit toprakların bulunması. E, birisi de kahverengi orman toprakları, diğerinde laterit topraklar söylenemez. Okuryazar oranının az olması, birisinde fazla birisinde az söylenemez. Söylenebilecek olan A seçeneğidir. Türkiye ve Fransa bölgelerinin hangilerine birlikte yer almaz? Hangilerinde birlikte yer almaz? NATO askeri bölge yer alır. Her ikisi de NATO'ya e, üyedir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği bölgesi yer almaz. Türkiye üye, Fransa üye değil. Akdeniz iklim bölgesi, her ikisi de Akdeniz iklim bölgesinde yer alır. Dolayısıyla e, ortaktır. Avrupa Birliği bölgesi Fransa yer alır. Türkiye yer almaz. Birlikte yer almadıkları iki ve dört. Karadeniz Ekonomik İşbirliği ve Avrupa Birliği. Doğru cevabımız iki ve dördün olduğu D seçeneğidir. Haritada dünyada sık ve seyrek nüfuslu bölgeler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisi sık nüfuslu değildir? Evet, baktığımız zaman sık nüfuslu olan e, ülkeler daha çok e, kırmızı renkte gösterilmiş. Nüfus yoğunluğu üç yüzden fazla olan ülkeler koyu renkte gösterilmiş. Avustralya bakıyoruz. Evet, ikiden az. Dolayısıyla sık nüfuslu değil. Hollanda, evet, sık nüfuslu. Pakistan bakıyoruz sık nüfuslu. İngiltere e, sık nüfuslu. Türkiye e, sık nüfuslu. Burada sık nüfuslu olmayan Avustralya, doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu bölge türlerinin tümünün tanımları içerisinde aşağıdaki ülkelerden hangisi yer alır? Ekonomik açıdan gelişmekte olan ülke. Baktığımız zaman genelde ekonomik açıdan gelişmekte olan ya da gelişmiş ülke var. Yeni Zelanda gibi, Çin gibi. Bitki örtüsü bakımından yağmur ormanları bölgesi. Yağmur ormanları dendiği zaman Çin olamaz. Muson bölgesinde, Güney Afrika Cumhuriyeti Akdeniz bölgesinde olamaz. Yeni Zelanda Okyanus iklim bölgesinde olamaz. Bunları elemiş olduk.
Ee, Endonezya ve Brezilya hem ekonomik açıdan gelişmekte hem de bitki örtüsü bakımından yağmur ormanları bölgesinde yer almakta. İkisinin ortak özelliği. Deprem, volkanizma ve tsunami gibi doğal afet bölgesi. Evet, bu Büyük Okyanus e, çevresinde yer aldığından dolayı, yani levha sınırlarında yer aldığından dolayı e, Endonezya'nın özelliğidir, Brezilya'nın özelliği değil. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı bölgeler numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir. Haritada verilen alanların hangisi Akdeniz iklimi ve Terra Rossa toprakları bölgesinde yer alır? Akdeniz iklimi ve Terra Rossa. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler genelde otuz kırk derece enlemler arasında ya da Akdeniz çevresindeki ülkelerdir. Dolayısıyla bir numaralı bölge tundra bölgesi yer almaz. üç çöl bölgesi yer almaz. iki ekvator bölge yer almaz. beş okyanusal iklim bölgesi yer almaz. dört Afrika'da Kap bölgesi hem Akdeniz iklimi görülür hem de bu bölgede Terra Rossa toprakları yer alır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki haritada para birimi olarak avroyu kullanan ülkeler gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisi avroyu kullanmayan Avrupa Birliği üyesi ülkedir? Avro kullananlar mavi olanlar. Dolayısıyla Yunanistan'a bakıyoruz. Evet, Avro, Avro, Avro bölgesinde yer alır. İsveç, Norveç, İsveç. Evet, İsveç yer almaz. Avro, avro kullanmayan Avrupa ülke, Avrupa Birliği ülkesidir. İtalya yer alır. Portekiz e, yer alır. Finlandiya, e, Finlandiya'ya bakıyoruz, yer alır. Yer almayan burada İsveç. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada Akdeniz iklim bölgeleri koyu renkli olarak gösterilmiştir. Bu bölgeler için aşağıdakilerin hangisinin ortak olduğu söylenebilir? Okyanus kenarında yer almaları söylenemez. Dağların doğu batı yönünde uzaması, bu da söylenemez. Ee, baktığımız zaman böyle bir durum söz konusu değil ki. Burada örneğin Ant Dağları bölgesi doğu batı yönünde uzanmaz. Yazların sıcak ve kurak olması. Evet, bu söylenebilir. Akdeniz ikliminin en önemli özelliği yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Yoğun nüfuslu olmaları hepsi için söylenemez. Ticaret yolları üzerinde bulunmaları hepsi için söylenemez. Söylenemeyecek olan C seçeneğidir. Türkiye'de ortalama yükseltinin fazla yer şekillerinin engebeli olduğu bir bölge için aşağıdakilerin hangisi yanlış olur? Evet, yer şekilleri engele, engebeli, ortalama yükselti fazla. Gerçek alan ile izdüşüm alanı arasındaki fark fazladır. Evet, bu söylenebilir. Ulaşım faaliyetleri zorlukla sağlanır. Söylenebilir. Ee, Karadeniz, Akdeniz bölgesindeki bazı bölgelerde olduğu gibi. Sıcaklık kısa mesafelerde belirgin değişiklik gösterir. Söylenir. Akarsuların akış hızı fazla, yüksek fazla olduğu için söylenir. Toplu yerleşmeler bulunur. Yanlış söylenemez. Neden? Çünkü bu tür yerlerde genelde su kaynakları fazla, tarım alanları parçalı olduğundan dolayı yerleşmeler dağınıktır. Toplu yerleşmeler genelde düz alanlarda görülür. Doğru cevabımız bu yüzden E seçeneğidir.
Haritada gösterilen koyu renkli alan aşağıdaki bölgelerden hangisinin kapsamında yer almaz? Evet, Hakkari'nin olduğu bölge. Karasal iklim bölgesi yer alır. Seyrek nüfuslu bölge yer alır. Dağlık e, olması, iklimin uygun olmaması nedeniyle. Ticaret bölgesinde yer almaz. Çünkü burada e, ticaret gelişmemiştir. Dağlık bölge yer alır. Hayvancılık bölgesi yer alır. Yer almayan ticaret bölgesidir. E, dağlık ve engebeli olmasından dolayı, iklim uygun olmamasından dolayı gelişmemiştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Türkiye'de aşağıdaki bitki bölgelerinden hangisi bulunmamaktadır? Geniş yapraklı orman Karadeniz kıyılarında özellikle yoğun olarak bulunur. İğne yapraklı orman yüksek alanlarda bulunur. Bozkır iç bölgelerde bulunur. Psödomaki Karadeniz kıyılarında özellikle ormanların tahrip edildiği alanlarda ortaya çıkan yalancı çalılıklarda dolayısıyla bulunur. Savan bitki örtüsü bulunmaz. Savan bitki örtüsü tropikal bölgede yazı yağışlı tropikal iklim dediğimiz savan iklim bölgesinde görülür. Uzun boylu ot topluluklarıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Haritadaki numaralanmış merkezlerin hangisi Türkiye'deki sanayi bölgeleri arasında gösterilemez? Sanayi bölgeleri arasında gösterilemez. Baktığımız zaman bir Bursa'nın olduğu bölge sanayi bölgesi olarak gösterilir. iki İzmir bölgesi gösterilir. üç Ankara bölgesi gösterilir. beş Adana bölgesi gösterilir. dört numaralı bölge Sinop bölgesi. Evet, Sinop e, sanayinin geliştiği bölgelerden biri değildir. E, yer şekillerinin e, dağılık olması, ulaşımın gelişmemesi gibi sebeplerden dolayı sanayi gelişmemiştir. Bu yüzden gösterilemez. Doğru cevabımız D seçeneğidir.